Şehir Plancısı, Selimiye Eski Alan Başkanı ve Edirne Belediyesi Eski Başkan Yardımcısı Namık Kemal Döleneken, UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde yer alan Selimiye Camii'nin beyaz ışıkla aydınlatılmasına yönelik bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Döleneken, Selimiye Camii'nin UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne alındığı dönemde alan başkanlığı yaptığını ve bu sırada Edirne'nin miraslarına sahip çıkacağına dair söz verdiği için kendisini sorumlu hissettiğini belirtti. Açıklamasında öncelikle Selimiye'nin restorasyon sürecinin gizlilik içinde yürütülmesinin yanlışlığını ifade eden Döleneken, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir gizlilik olmadığını ve ülkelerin önemli anıtlarında restorasyon çalışmalarının bilirkişilerle fikir alışverişi yapılarak şeffaflık içerisinde yürütüldüğünü belirtti. Bununla birlikte Döleneken, özellikle kentin gündemine oturan ve çokça eleştirilen Selimiye'nin ışıklandırması hakkında konuşarak beyaz ışığın hastane ışığı olduğuna vurgu yaptı ve batıda hiçbir anıtta beyaz ışık kullanılmadığına dikkat çekerek şu sözleri kaydetti.
Beyaz ışık kullanan ülkeler var. Arabistan beyaz ışık kullanıyor. Arkadaşlar Suudi Arabistan'da örneğin işte Medine'de gittiğiniz zaman oradaki meşhur dev cami haline gelen eski peygamberimizin evinin olduğu kendi mescidi ve aynı şekilde Kabe'de oradaki camiler beyaz ışıkla, parlak yansıyan ışıklarla yapıldı. Bir tek orada gördüm ben. Ama Batı'da hiçbir kilise, hiçbir cami, hiçbir anıtsal yapı böyle bembeyaz parlak ışık falan olmaz. Yani belli ki yapan arkadaşlar oradan bir örnek aldılar.
Esinlenmiş.
Öyle görünüyor. Ama yani ben şimdi caminin yapısı çok önemli Selimiye'de. O çünkü o kitle insanlar böyle orada birdenbire gördüğü zaman ilk defa görenler sarsılıyor yani. Müthiş bir kitledir o. Gece de doğru aydınlatıldığında o binayı algılıyorsun ve hakikaten çok etkileyici yine. Yani onu ışığı yaptığın zaman zaten binayı algılama şansın kalmıyor. Yani bir ışık topu göreceksin. Siz bir de hepiniz görsel işlerle uğraştığınız için ışık patlamasının hani ne olduğunu biliyorsunuz. Yani evet, yani o yüzden de herkes ışık çekecek orada artık geceleri cami çekmeyecek.
Çok zor çekim. Aynen öyle. Nur topu çekiyor.
O yüzden bu konular keşke bu son anda böyle oldu bitti artık deneme test aşamasında değil de daha önce biraz daha geniş tartışılabilse, konuşulabilseydi, olsaydı daha iyi olurdu. Umarım bu konuda da bir daha düşünme imkanları olur. Yani sonda ışık en hani zor.